Selamlar arkadaşlar. Denemelerin kilit soruları serisinin 4. videosuyla beraberiz. Gene 3 tane TYT düzeyi, TYT'de seçici olacak, zorlayacak tarzda 3 tane soru yapacağız beraber. Ben gene süreleri vereceğim. Sorularımız Supara Yayınları arkadaşlar. TYT matematik denemeleri onlu TYT matematik denemeleri kitabından çok çok hoş bir kitap. Sorularda gayet güzel, tam TYT düzeyi arkadaşlar. Bu kitabı da almanızı öneririm, şiddetle öneririm. Şimdi birinci soruyu gösteriyorum öncelikle. Süremiz Kasım'da 2, Nisan'da 1,5, Haziran'da 1,5 dakika. Yekta ve Zerrin 1'den 15'e kadar numaralandırılmış 15 adet topu bir torbaya atarak bir oyun oynuyorlar. Bu oyunda Yekta 1'den 15'e kadar bir doğal sayı belirliyor. Daha sonra da torbadan rastgele bir top çekiyor. Topun üzerinde yazılı olan sayı ile belirlediği sayının toplamı en fazla 15, çarpımı en az 15 olursa oyunu Yekta kazanıyor. Aksi durumda oyunu Zerrin kazanıyor. Buna göre Yekta hangi sayıyı belirlerse oyunu kazanma olasılığı en yüksek olur diyor arkadaşlar. Bakın toplamları 15. Bazı sorularda şıklardan gitmek daha mantıklıdır. Bakın bu soruda onlardan biri. Belki şıklarda verilmeyen bir sayıda olasılık daha fazla çıkabilir. Ama soru diyor ki aşağıdakilerden hangisini belirlerse, yani şıklardan gideceksin diyor. Şimdi arkadaşlar toplamları en fazla 15 olacak. Bakın toplamları en fazla 15. Diyelim Yekta 1 numaralı sayıyı belirledi arkadaşlar. Toplamları en fazla 15 olacağına göre torbadan hangi topları çekebilir? 1'den 14'e kadar olan topları çekebilir. Peki çarpımları en az 15 olacak. Bakın burada istediğiniz kombinasyonu oluşturun. Bunları çarptığınızda çarpımlar en az 15 olmuyor ki. Demek ki bu imkansız olaydır. Olasılık değeri de sıfırdır diyebiliriz. Diyelim 2 numaralı topu seçti. O zaman toplamları arkadaşlar en fazla en az 15 olacaktı. Dolayısıyla kaça kadar gidebilir? 13'e kadar gidebilir. Bunlar arasından çekerse tamamdır. İlk şartı sağladı. Şimdi çarpımları en az 15 olacak. Bakın burada 2'yi en az 8 ile çarpması lazım ki 15 en az 15 olsun. 16 işte 9 olursa 18 şeklinde 13'e kadar seçebilir. Burada kaç tane sayı seçebilir? 6 tane sayı seçebilir. Şimdi 3 durumuna bakalım. Toplamlarını önce sağlatalım. Kaça kadar gider? 12'ye kadar, en fazla 15'ti. Çarpımları en az 15 dediğine göre 5'ten başlar. 5, 6, 7, 12'ye kadar gider. 7, 8 tane de burada olası istenilen durum var. Yekta'nın kazandığı durum var. Peki 6'ya bakalım şimdi. 1'den itibaren toplamları en fazla 15 olacak. Demek ki 9'a kadar gidebilir. Çarpımları en az 15 olacağına göre 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 olur. 3, 4, 7 tane de buradan geldi. 7 tane de burada var istediğimiz durum.
9 için bakalım. 1'den itibaren 6'ya kadar. Çarpımları en az 15 olacaktı. Demek ki 2'den itibaren 2, 3, 4, 5, 6, 5 tane de buradan çekebilir. Bakın torbadan rastgele bir top seçiyor arkadaşlar. Rastgele. Dolayısıyla şu 2'yi seçme durumunda 15 tane top vardı ya, rastgele gözleri kapalı hayal edin şimdi, bir torbaya elini attın çektin. Şu topları çekme olasılığın nedir? İstenen durumlar 6 tane, tüm durum kaç tane? 15 tane. Bakın bu durum 8 bölü 15, bu 7 bölü 15, bu da 5 bölü 15'tir. Olasılık değeri en fazla olan 8 bölü 15, yani 3 numaralı sayıyı belirlerse oyunu kazanma olasılığı en fazla olur. Cevap Ceyhan diyebiliriz. Şimdi ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Şekli önce bir tükenmez kalemle, mümkünse renkli tükenmez kalemle bir çizin. Kurşun kalemle de çözün üzerine. Geometri sorularını böyle yapmanız, ekrandan çözdüğünüz soruları bu şekilde yapmanız daha mantıklı olur. Şekli çizin arkadaşlar. Kasım'da 2, Nisan'da 1,5, Haziran'da 1,5 dakikalık bir soru. Şimdi soruya başlayabiliriz. Dik üçgen biçimindeki ABC kağıdının önce AH yüksekliği çiziliyor. Daha sonra C köşesi DE boyunca katlanarak, bakın C DE boyunca katlanıyor ve C köşesi ile B köşesi çakıştırılıyor. Dolayısıyla ilk olarak ben şunu anlamış oldum. Bakın şurası şuraya eşit arkadaşlar. C'yi katladım. Bu kenar orta dikme oldu. Yani burası da 90 derece oldu. Üçgen ikizkenar oldu. İşte bu açılar eşit oldu falan da filan, neyse. AB diktir AC, AH diktir BC, AF 5, FH 4. Buna göre HE uzunluğu isteniyor bizden. Şimdi şuradaki üçgene baktığımda bu açı X arkadaşlar. Ben bu açıya Y desem X, Y 90'lık bir tane üçgen elde ettim. Benzer şekilde şurası da Y oldu diyebilirim. Şimdi şu üçgene dikkat edelim arkadaşlar. Bursa, Hatay, Fatsa. Bursa, Hatay, Fatsa. Neden bu üçgene dikkat ediyorum? Çünkü bu üçgenin kenarını biliyorum. Bakın şu üçgeni de alabilirsiniz. Bursa, Denizli, Edirne. Ama bu üçgende kenar uzunluğu falan bilmiyorsunuz. Öncelikle ben kenar uzunluklarını bildiğim üçgenlere yöneliyorum. Yani şu üçgeni de almadım. Ne yaptım? Büyük üçgeni aldım. AHC üçgenini aldım. Şimdi burada x var, 90 var. X 90 Y, X ile Y tümler. Dolayısıyla şurası da ne olmuş oldu? Y olmuş oldu arkadaşlar. Dikkat ederseniz Bursa, Hatay, Fatsa üçgeni ile Ceyhan, Hatay, Adana üçgeni birbirine ne oldu? Benzer olmuş oldu. Neye göre? Açı, açı, açıya göre. Şimdi x'in karşısında küçük üçgende 4 var. Büyük üçgende kaç var? Tamamı var. Yani 9 var. Demek ki benim benzerlik oranım 4 bölü 9'dur diyebilirim. Şimdi y'nin karşısına bakalım. Şu y karışmasın. Bu üçgende y'nin karşısına 4k dersem k demeyelim artık, ne diyelim? M diyelim. 4m dersem büyük üçgende y'nin karşısı 9m olacak. Bakın şurası 9m ama 2'ye bölünmüyor. 2 katını alalım. Buraya 8m diyelim.
Şuraya da arkadaşlar 9'un 2 katı 18M diyelim. Bakın Bursa Ceyhan ne oldu? 26M oldu. E noktası tam orta nokta. Dolayısıyla 13M 13M olmalı. Yani şurası 13M. Bakın burası da 13M olacak. Dolayısıyla şuraya ne kaldı? 5M kaldı. Eğer ben M'yi bulabilirsem HE uzunluğu olan 5M'yi de bulabilirim. Bakın ben neyi arıyorum? 5M'yi arıyorum. Şimdi büyük üçgene baktığımda arkadaşlar dikten dik inmiş. Dolayısıyla Öklit uygulayabilirim. Yüksekliğin karesi yani 9'un karesi eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımı. Yani 8M ile 13 5 daha 18. 8M ile 18M'nin çarpımına eşit. Peki bir tane 9'u sadeleştirelim. Şununla gitsin. Ne oldu bu? 16 diğer tarafa bölü olarak geçti, eşittir m kare. Dolayısıyla m 3 bölü 4 olarak bulunmuş oldu. Ben neyi arıyorum? 5m'yi. 5 ile çarptığımda cevap 15 bölü 4'tür. Yani Edirne'dir diyebilirim. Şimdi de 3. soruya bakalım. Sorunun süreleri kenarda yazıyor arkadaşlar. Şekli çizmenizi tavsiye ederim. Daha rahat bir şekilde yerleştirirsiniz. Şimdi soruyu gösteriyorum. Soruda ne diyor? Şekil 1'deki birim karelerden oluşan ve bir kısmı gri yapbozlarla dolu olan yapboz tahtalarının boş kısımlarına şekil 2'deki birim karelerden oluşan yapbozlar yerleştirilecektir. Şekil 2'de görünen yapboz parçalarının ön ve arka kısımları aynı renkte olduğuna göre kaç farklı görünüm elde edilebilir diyor arkadaşlar. Öncelikle en büyük parçayı yerleştirelim arkadaşlar. Üçlüyü yerleştirelim. Üçlüyü nereye yerleştirebilirim? Buraya veya buraya yerleştirebilirim. Başka bir yer yok. Buralara da ne diyelim? A, B, C, D diyelim arkadaşlar. Üçlü için iki farklı durum söz konusu. Ya A'ya ya B'ye yerleştirilebilir. Diyelim üçlüyü biz A'ya yerleştirdik. Artık üçlüyle işimiz bitti. Onu A'ya yerleştirdik. Artık burası boş diyelim. Şimdi ikilileri yerleştirelim. İkilileri yerleştirebileceğim, bakın bir buraya yerleştirebilirim bir tane ikiliye, bir buraya yerleştirebilirim, bir de buraya yerleştirebilirim. Ama dikkat edin, hani şu durumla şu durumu aynı anda gerçekleştiremem, yoksa üst üste binmiş olurlar. Dolayısıyla ben diyorum ki aslında ikilileri ben size daha net bir şekilde göstereyim. Bakın bu mavi, bu yeşil olsun. Mavi, yeşil diyelim arkadaşlar. Şuralara da 1, 2, 3 diyelim, 4, 5 diyelim. Diyelim maviyi 1, 2'ye yerleştirdim. 1, 2'nin olduğu bölüme maviyi yerleştirdim. Artık 2, 3'e hiçbir şeyi yerleştiremem çünkü 2 dolu. Dolayısıyla yeşil mutlaka 4, 5'e yerleşmek zorunda arkadaşlar. Peki 1, 2'ye değil de 2, 3'e yerleştirmiş olsaydım, mavileri 2, 3'e yerleştirmiş olsaydım artık 1'e hiçbir şey yerleştiremem. Yeşil gene nerede olacaktı? 4, 5'te olacaktı. Tabii ki bunun tam tersi de mümkündür. Yani mavi 4, 5'e, yeşiller 1, 2'ye, mavi 4, 5'e, yeşil de 2, 3'e yerleştirilebilir. Dolayısıyla ikililer için de 4 farklı durum söz konusu arkadaşlar. Diyelim bu durumlardan birini alalım şimdi. Şurayı yerleştirdik diyelim. Maviyi ya da yeşili fark etmez. Çünkü tüm opsiyonları buraya ben yazdım. Artık önemli değil hangisinin hangisi oldu. Şimdi geriye neresi kaldı? Şurası kaldı, burası kaldı ve burası kaldı. Dolayısıyla 3 tane birerlileri de buralara paylaştıracağım. Herhangi birini, önce bir tanesini mesela birini arkadaşlar 3 boşluktan birine yerleştirebilirim. Geriye kalan diyelim şunu yerleştirdim. Geriye kalanı geriye kalan iki boşluktan birine yerleştirebilirim. Son kalanı da geriye kalan son boşluktan herhangi birine yerleştirebilirim. Dolayısıyla cevabım ne oldu arkadaşlar? 4, 16, 48 oldu. Ben bu yerleştirme işlemini 48 şekilde yapabilirim diyorum arkadaşlar. Tabii bazı arkadaşlar soruya başlarken tabii ki şöyle de düşünecekler. Öncelikle aklınıza şu da gelebilir arkadaşlar. Mesela üçlüyü buraya yerleştirdim diyelim. O zaman acaba şu üçüne birliler yerleşemez miydi? Şu üçünü oraya yerleştirdim diyelim. Hayır, yerleştiremezdim. O zaman mavi ve yeşil için bakın bir tane ikili boşluk kalıyor ama diğer boşluk ikili olmuyor. Yani bu durum mümkün değildi. Bu tarz sorularda türlü opsiyonları denemeniz lazım sınav anında. Onun için de sınavdan önce bol miktarda bu tarz soru görmüş olmanız lazım. Bakın çözemeseniz de görmüş olmanız gerekiyor. Hani daha sonra çözümünü izlersiniz. Siz gelişmediğinizi zannediyorsunuz ama izlediğiniz her çözümde gelişiyorsunuz. Kademe kademe bir bir üstüne koyuyorsunuz arkadaşlar. Sınava kadar da gayet iyi bir seviyeye geleceğinizi düşünüyorum. Eğer çalışmaları sabırla, büyük bir verimle, istekle, konsantrasyonla devam ettirirseniz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.